Çıktığı zaman yanıyor, aşağı çıktığı zaman üşüyor, donuyor, parçalar.
Özka Balık Üretim'den hepinize merhaba arkadaşlar.
O bir gün yapmazsan ertesi gün bütün hepsi öldürür.
Bugün Antalya'da Balık ve Kuş Dünyası Yusuf Daşyürek'in yerindeyiz.
Allah razı olsun abi. Sağ olasın.
Gördüğünüz gibi bizi sağ olsun ağırladı. Yedirdi içirdi. Şu anda da gördüğünüz gibi abilerimle beraber
Efendim abi.
malikaneyi gezeceğiz. Şöyle kısa bir gezi yapacağız. Çok uzun süre duramayacağız çünkü bayağı bir sıcak burası. Şöyle sen de bana eşlik et istersen abi.
Tamam.
Ufaktan önden şöyle eşlik et. Hızlı bir şekilde geçelim. Bir daha bir daha aynı şeyleri yaşamayalım. Çok sıcak çünkü.
Evet. Burada balon mollerimiz var.
Burada şöyle göstereyim balon moliler. Üretimler burada son gaz devam ediyor. Şöyle yakışıklıyla beraber bak bu tarafa. Bu üretimin hepsini bu yakışıklı yapıyor.
Burada yavru gouramilerimiz var. Şu an gözükmüyor ama e, bir ay sonra satışta olur.
Yani şu an videoda gözükmez. Ufak ufak ben görebiliyorum ama videoda gözükmüyor. Çok ufaklar. Şöyle devam edelim.
Buranın, buranın da suyunu açalım.
Burada lepistesler var gördüğünüz gibi. Maşallah kıpır kıpırlar. Şöyle yavruları da göstereyim. Umarım görünüyordur. Şu anda ben görmüyorum ama şöyle gözüküyordur diye düşünüyorum. Bayağı bir üretimde başlamış durumda maşallah.
Betalarımız bu bölümde.
Betaları şöyle göstereyim. Şu kapların içinde betalar var. Yakında akvaryumda üretilmeye başlayacak.
Akvaryum bölümümüz de en kısa zamanda yapılacak, kapalı bir alan.
Evet, yani bir yandan tadilat da devam ediyor. Tetrazonlar,
Kırmızı tetrazonlarımız.
kırmızı tetrazonlar burada.
Babacım biraz yem getirir misin bana?
Boylananlar burada yavaş yavaş boylanıyor ve üretime dahil olacaklar.
Koş.
Devam edelim. Burada ne var?
Burada kırmızı tetrazon damızlık. Özka Balık Üretim'in hediyesidir.
Kırmızı.
Allah razı olsun.
Eyvallah. Kırmızı balık şeyler, tetrazonlar arkadaşlar, damızlık boydalar. Bunlar da akvaryumlar hazır olunca döktürülecek. Üretimine devam edecek inşallah. Burada yine başka bir tür lepistes var arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Özka Balık Üretim'in yeni hediyesi.
Kıpır kıpır hepsi.
Bunun suyu az, hemen bunu kuvvetlendirelim.
Maşallah. Aynen. Bir yandan da işlerde devam ediyor gördüğünüz gibi. Su yenilemesi, su tazelemesi. İçeride şu an otuz otuz beş derece sıcaklık vardır. Çok duramıyorum işin açıkçası.
Biraz sonra terlemeye Başkanım.
Bir tur biz attık, bir tur fena yani. Burada
Burada Danaya zebra yavrularımız.
Danio zebralar gördüğünüz gibi. Bunlar da büyüyüp damızlık olacaklar. Üretime dahil olacaklar arkadaşlar. Yani ba- balık ve kuş dünyası tekrardan aynı son gaz devam ediyor üretimine. Kaliteli türler Türkiye geneline tekrardan dağıtmaya başlayacak. Bilginiz olsun.
Bu kan da özka balık üretimden yine hediyemiz.
Blue koiler buraya geldi. Bendeki blue koiler burada. Üreyecekler, çoğalacaklar inşallah. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yani lepistesler. Çoğunluk şu anda lepistes var.
Burası lepistes yavrusu.
Gördüğünüz gibi şöyle yine ufaktan göstereyim. Binlerce yavru var burada. Düşmeden devam edelim.
Burada kendi üretimimizden olacak inşallah. Tetra türleri, siyah imparator tetralarımız var. Serpay tetra var. Kristella tetramız var. Ha, ileriki zamanlarda tetra türüne komple gireceğiz.
Evet, yine eski eskisi gibi, yani tanıyanlar bilir. Tetra türleri üretimini Türkiye'de yapan sayılı insanlardan.
Burada gro, gromi,
Bunlar da guramiler.
damızlık gromilerimiz, dişi bunların hepsi.
Damızlık şöyle gösterelim. Gördüğünüz gibi formları, renkleri harika balıklar.
Dişiler, dişiler burada, erkeklerimiz diğer tarafta.
Şu anda ayrı duruyorlar. Üretim zamanı birleştiriyorlar anladığım kadarıyla.
Evet. Kayma oradan abi, kayma. Burada yerli lepistes var, karışık renklerde.
Yine karışık lepistesler. Harika bir şekilde formlar. Yani lepistes namına binlerce, tam sevdiğimiz iş, binlerce balık var arkadaşlar burada. Şöyle göstereyim.
Yavrular burada.
Yavrular boylanma için bekliyorlar. Bu tarz havuzlarda biliyorsunuz daha hızlı ve yeşil suyun içinde daha güzel renklere sahip şekilde besleniyorlar, büyüyorlar. Aynı şekilde hep lepistes buralar. Şöyle ufaktan görünüyor diye düşünüyorum. Şu an ben de çok göremiyorum ekranı. Devam edelim. Aynı şekilde lepistes sanırım bunlar da.
Evet, lepistes.
Aynen lepistes yavruları. Bu da biraz daha büyüyenler.
Genelde dipte e, hava sıcaklığı çok yüksek olduğu için genelde dipte geziyorlar.
Evet, şu anda bayağı bir sıcak. O yüzden dediği gibi dipteler şu anda. Şöyle devam edelim.
Burada transgenetiğimiz var.
Burada transgenetik
Boylanacak damızlık olacak bunlar.
boylanıp damızlık olacak, kendine damızlık olacak yavrular var. Bayağı var yani. Binlerce var, öyle söyleyeyim. Benim gördüğüm o şekilde.
Burada kılıç kuyruklarımız var.
Kılıç kuyruklar var burada. Yine sabah yüzeydelerdi ama şu anda sıcaktan aşağı dibe soğuk yerlere çökmüş durumdalar.
Şimdi çıkmaya başladılar.
Şu anda geldiler, şöyle göstereyim. Bunlar da çok güzel formlu, renkli, güzel balıklar.
Burada transgenetik damızlık oldular.
Burada transgenetik damız. Aynen, transgenetik damızlıklar. Şöyle geldiler, göstereyim buraya. Bunlar şu ön tarafta, en ta ilk giriş yaptığımız yerde kapalı bir alan oluşturulacak. Orada akvaryumlarda bildiğiniz gibi yumurta döküm işlemi yapılacak ve e, üreyecek.
Gel babam gel.
Şöyle de göstereyim, her yer su piresi. Doğal besin su piresiyle üretim devam ediyor inşallah.
Burada half blacklerimiz var.
Burada half black lepisteslerin üretimi devam ediyor. Gördüğünüz gibi şu
Full, full black pardon, özür dilerim. Full black.
full black olanlarmış arkadaşlar. Renkler benzediği için biraz şey yaptık. Şöyle. Şurada yavruları da görebilirsiniz. Bayağı da büyümüşler içlerinde de.
Burada da kendi karışık lepistes yavruları var.
Yine karışık lepistes yavrular var bayağı, gördüğünüz gibi.
Dipteler.
Tabii çok göremiyorsunuz. Ben bile şu anda zor seçiyorum. Şöyle göstereyim burayı da.
Half black ama kırık e, bayağı bir geldiğimizde.
Half blackler. Karışık balık diyebiliriz yani.
Tamam.
Bu şekilde. Bunlar da dediğim gibi tam sevdiğimiz şekilde her taraf lepistes şu anda. İlerleyen zamanlarda tetraya dönecek arkadaşlar buralar tabii. Lepistes de devam edecekler. Tetrazonlar. Karışık tetrazonlar görünüyordur diye düşünüyorum. Evet.
Görünür.
Güzel. Burada boylanacaklar, büyüyecekler. Yine damızlık olacaklar sanırım bunlar.
Evet. Evet, damızlık olacak. Ya iki üç aya kadar bir kapalı alanı yaparsak bunlar da tam damızlık olur.
Evet.
Allah'ın izniyle devamı gelir. Buraya yeni koyduk. Yeni yeni yavru almaya başladık bunlardan.
Burada yine damızlık karışık diye düşünüyorum. Yani tek tipe benziyor ama ne olduğunu şu anda göremiyorum. Burada maşallah buranın da yavruları çok güzel. Bayağı yavru var. Şöyle göstereyim. Bu bizim görünen kısım yani. Akvaryumdaki gibi olmuyor tabii. Burada baktığın zaman kum gibi lepistes oluyor.
Burası yine karışık lepistes.
Yine karışık lepistes. Evet.
Burası bir tık.
Aynen, yavaş yavaş satışa yaklaşan lepistesler burada. Şöyle göstereyim burada maşallah. Gördüğünüz gibi. Sapasağlam. Kıpır kıpırlar yani. Yeşil suyu sevdikleri için lepistes biliyorsunuz yeşil suyu seviyor. Kıpır kıpırlar maşallah.
Burada Daniel Zebra damızlık var.
Burada şöyle göstereyim Danio zebraların damızlıkları.
Bunlar da hep cam akvaryumları bekliyor bildiğim kadarıyla.
Evet.
Döktürülmek için.
Çok cam akvaryuma değil de e, havuz sisteminde de döktürülebilir. Daniel zebra çok soğuğu sever, sıcağı sever, hiç fark etmez onda.
Hı hı.
Beyaz benek diye bir hastalık yok bunda. Hiçbir şekilde bulaşmıyor.
Anladım. Maşallah. Yani tam akvaryumcuların istediği balık diyorsun.
Evet. Çok üreyen ve çok ucuz bir balık.
Evet.
Burada da lepistesimiz var.
Yine lepistes. Burada da filelerin içleri hep lepistes gördüğünüz gibi maşallah. Kıpır kıpır her yer. Şöyle göstereyim, inşallah görünüyordur yavrular. Binlerce yavru var.
Bayağı yavru var.
Burada Japonlar arkadaşlar. Yine özel tür Japonlar. Orandolar, red, red cap'ler. Güzel balıklar var maşallah. Onlardan da yavru aldı diye biliyorum.
Aldık. dört havuz aldık. Şu anda burası hepsi erkek.
Maşallah. Bunlar erkekler. Erkek damızlık. Genç damızlık balıklar. Buradakiler de şöyle göstereyim, dişi olanlar.
Buradakiler hepsi dişi.
Bunların diplerinde var güzel balıklar var.
Ha.
Teleskoplar falan var. Şu anda görünüyor mu bilmiyorum.
Şimdi bu mekanı bir ay öncesine aldığımız için e, Japonlara şu anda yer e, ayarlayamadık. Mecbur yüksek ve derin su kullanmak zorundayız. Çünkü Japon çok soğuk sevdiği için yumurtlama esnasında sıcak ortama koyduğumuz zaman yumurtlar biz mec- mecburuz şu anda sıcakta tutuyoruz.
Bozuluyor değil mi?
Normalde bu balığın hakkı yirmi üç yirmi dört derecelik ama şu anda su sıcaklığı yirmi altı yirmi yediyi buldu.
Evet, yani Japon'u çok sevmedim.
Ya bunları en kısa zamanda bizim e, soğuk bir ortama almamız lazım.
Evet.
Buradan gideriz. E, iki tane daha olsun. Sonra diğer seraya geçeriz.
Diğer tarafa geçiyoruz arkadaşlar. Ben videoyu durduruyorum. Hızlı bir şekilde geçelim. Şurada lepisteslerimiz var yine. Maşallah yine rengarenk güzel balıklar var. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi bunlarda da yavrular var. Evet. Bu bir sera arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz bir sera. Yani sayısını bilmiyorum. Bayağı bir havuz var. Şimdi diğer seraya geçiyoruz. Şöyle durdurup diğer seraya geçiyoruz. Bilginiz olsun.
Öyle de diyebiliriz.
Bunlar Yusuf abinin biliyorsunuz diğer depremde yıkılan dükkanındaki üretim yaptığı bidonlar. Bu arayı kapatmayı düşünüyor. Yine kapalı alan gibi. Burada da yine aynı şekilde aynı sistem üretimine devam edecek. Yine diğer bir serada cam seramız var. Şöyle göstereyim. Ona giriş yapacağız şimdi. Şöyle devam edelim.
Burada gördüğünüz gibi yavaş yavaş teşkilatlar oluşturmaya, oluşturulmaya başladı. Şöyle buralarda şu anda dipteler ama koyular var benim bildiğim kadarıyla. Şöyle hemen gösterelim, zaten geldiler buraya. Maşallah kıpır kıpır, şöyle yaklaştırayım. Koyuları görüyorsunuz. Videodan görürseniz benimle irtibata geçebilirsiniz. Satışta değil mi bunlar?
Evet, satışta.
Bunlar satışta olan koyular, bilginiz olsun. Boylarda yirmi santime kadar boylar var.
on ile on sekiz arası var.
Maşallah. on ile on sekiz, yani on ile yirmi gibi düşünebilirsiniz. Maşallah kıpır kıpır balıklar. Her ile garantili gönderimi mevcut. Güzel balıklar, tavsiye ederim. Yani benimle irtibata geçerseniz ben bir şekilde yani irtibat kurdururum.
To-, satışımız genelde toptan oluyor.
Toptan, ha bu arada bildirelim tekrardan. Satışları toptan şeklinde. Tabii bu kadar büyük bir e, üretim tesisinde öyle hobiciyle çok uğraşmaya vakti olmaz çünkü.
Burası kılıç.
Şöyle kılıç yavrularını göstereyim. Hepsi
Bunların damızlıkları da çok kaliteli.
gölgeye geçiyorlar gördüğünüz gibi ve suyun taze geldi suyu.
Havuz, havuz beş metre yirmi metre uzunluğunda.
Havuzu şöyle gösterelim.
Ortalama yüz ton bir e, su alma kapasitesi var.
Yani bayağı bir büyük bir havuz düşünün. İçinde kılıçlar var ve çok güzel kaliteli kılıçlar var. Bunlar zaten iki ay sonra falan damızlığa geldiğinde detaylı videoları zaten hep paylaşacaktır. Şöyle buradakiler de kılıç galiba aynı.
Evet. Bunlar damızlıkları.
Şöyle damızlık kılıçlar. Gördüğünüz gibi harika balıklar yani rengarenk. Tam istenilen. Yani çoğu kılıç benim görmediğim kılıçlar var burada.
Koi kılıç var. Sakura kılıç var.
Evet.
Albino kılıç var.
Çok güzel balıklar var. İnşallah yavrular da aynı şekilde geliyor zaten.
Yavrular zaten birinci havuzda oldu.
Hı hı.
İkinci havuzda bu.
Evet. İkinci havuz yine aynı büyüklükteki ikinci havuz. Yani bunda da bayağı yavru görüyorum yani. Bu da inşallah dolmak üzere yani.
Şurayı gösterebilirsin abi, burada yavruları.
Rengarenk.
Kenara çekip.
Rengarenk. Şurada kenarda, evet şurada net gözüküyor. Gördüğün gibi rengarenk, tam istediğimiz şekilde her çeşitten kılıç mevcut.
Diğer havuzdaki damızlıklar.
Diğer damızlıklar, kılıçlar. Gördüğünüz gibi bunlar da. Genç damızlıklar hem de çok tam yani formunda balıklar. Bunları çok ekmek yedirir inşallah.
İnşallah.
Buradaki havuzlar kare, yani dikdörtgen şeklinde büyük havuzlar.
Dikdörtgen.
Oradakiler yuvarlaktı. Bunlar daha büyük. Burada genelde Japon üretimi mi olacak? Bu büyük havuzlarda.
Şu dört bölümde Japon olacak. Bir tane lepistes var. Lepistesi hasat yaptıktan sonra tekrar Japon'a dönecek.
Anladım.
Damızlıkları kaldıracağız. Serin ortama koyacağız. Bu havuzu, havuzumuzda sadece e, şu anda su piresi var. Yeni yumurta döküldük. Japon. Su pirelerini de gösterelim sizlere.
Şöyle. Yani milyarlarca su piresi var. Ben ilk defa görüyorum öyle.
Bir kepçeyi vurduk.
Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Bayağı su piresi yani. Bunların doğal besini biliyorsunuz. Olmazsa olmazı üretimde. Canlı renklere sahip olması için ve yani hasta olmadan güzel beslenebilmesi için şart.
yirmi yirmi beş gün önceki aldığımız Japon yavruları.
Aynen, buradaki Japonlar bayağı belli olmaya başlamış. yirmi yirmi beş günlük diye belirtiyor. Bakın şöyle.
Bir iki tane yakalayalım.
Güzel. Maşallah. Yani bunlar bir aya kalmaz satışa olur mu?
Olur. İçinde panda da çıkıyor.
Şöyle boylar bu şekilde maşallah, renkleri, kalikolar, şeyler çok güzel. Şimdiden renklenmeye başlamışlar.
Teleskop ağırlıklı.
Teleskop ağırlıklı. Zaten bunlar biraz daha büyüse çok güzel görselleri oluyor zaten.
Evet.
Bu tarz havuzlarda çok güzel görselleri var.
Buradaki damızlık sunset lepistes bine yakın var. Yavruları
Burada damız.
bir on gün sonra da buradan alacağız. Ee, anneyi babayı kaldıracağız. Yavrular burada büyüsün.
Maşallah. Burada da aynen çok bayağı bir balık var.
Yavrular, yavrular burada. Burada net görebilirler.
Bayağı balık var burada. Şöyle tam şey yapmıyor. Alta kaçıyorlar. Gölge yerlere kaçıyorlar. Dokunmuyorlar gördüğünüz gibi. Çünkü beslenecek yeterli şey olduğu için ve de büyük bir yer alan olduğu için yavrularla işleri yok. Gördüğünüz gibi şahane bir şekilde büyüyor. Başladı mı? Tekrardan merhaba arkadaşlar. Telefon içeride sıcaktan dolayı error verdi. Video yarım kaldı.
Çok mu ısındı?
Burada tamamlayacağız. Şöyle gösterelim. Balık ve kuş dünyası yeni yerinde, yeni işte üretim bandıyla tekrardan Türkiye'ye yani kaliteli balıklar kazandırmaya devam edecek inşallah.
Allah razı olsun. Ayağınıza sağlık. İnşallah. İnşallah. Öyle.
Ekleyeceğin bir şeyler varsa şöyle gösterelim.
Balık ve kuş dünyası ölmedi.
Balık ve kuş dünyası.
Çok şükür hayattayız. Allah'a çok şükür. Ee, bizi yalnız bırakmayan arkadaşlarımıza da sonsuz teşekkürler. İyi ki varsınız.
Hepinize teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Herkese keyifli hobiler diliyoruz. Hoşça kalın.